Herkese merhaba arkadaşlar. Aziz ve Yaman kavga ederlerken bir yandan da yapılanlar hakkında konuşacaklar. Yaman Aziz'i depolarını yakmakla suçlayacak. Aziz de Yaman'ı adamlarını depo odasında öldürüp yakmakla suçlayacak. Aziz ve Yaman kendilerine bir tuzak kurulduğunu fark edecek. Ama Yaman her şeyi öğreneceğini ve eğer bu işlerin altından Aziz çıkarsa onu mahvedeceğini söyleyecek. Aziz ve Yaman İdris'in yaptıklarını öğrensin. Seher ve Yaman'a kimse zarar vermesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman Seher'in yanına gelecek. İkili arasında romantik anlar yaşanacak. Seher önce utanacak ama sonrasında Yaman'ı çok sevdiğini söyleyecek, bir de mucuk diye yanağından öpecek. İdris adamlarıyla birlikte Yaman'a saldırmak için hazırlık yapacak. Aziz onlara engel olup belki de birilerinin onlara tuzak kurduğunu söyleyecek. Yaman da aynı şekilde Nedim'e birilerinin kendilerine oyun oynadığını söyleyecek. İdris yaptıklarının ortaya çıkmasından korkacak ve yeni kötü bir plan yapacak. İdris, Seher ya da Yusuf'u kaçırmak isteyebilir. Sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.